Egemenlik, sürekli duyuyoruz değil mi? Siyasette, haberlerde, her yerde karşımıza çıkıyor. Peki ama bu kelime bugün ortaya çıktığı yüzyıllar öncesiyle aynı anlama mı geliyor? Size bir şey söyleyeyim mi? Anlamı sandığımızdan çok daha fazla değişti. İşte bu kısa analizde egemenliğin o eski mutlak güç halinden günümüzün kurallarla dolu dünyasına uzanan inanılmaz dönüşümünü birlikte inceleyeceğiz. Her şey aslında şu çok temel soruyla başlıyor. Bir düşünün. Bir toprak parçası üzerinde yaşayan insanlar için nihai kararları kim verir? İşte bu sorunun cevabı egemenlik kavramının ta kendisi. Ve bu cevap tarih boyunca gerçekten de baş döndürücü bir değişim geçirdi. Biliyor musunuz, geçmişte bu sorunun cevabı inanılmaz derecede netti. Güç tek bir merkezdeydi ve asla sorgulanamazdı. Bu, siyaset sahnesine yüzyıllarca hükmetmiş çok güçlü ve çok eski bir fikirdi. Ve işte karşınızda klasik egemenlik. Siyasi fikirler arenasının adeta tartışmasız şampiyonu. Jean Bodin gibi düşünürlerin formüle ettiği bu anlayışa göre devlet, kendisinden üstün hiçbir güç tanımayan, yasalarla kısıtlanamayan ve yetkisini kimseyle paylaşmayan nihai otoriteydi. Yani oyunun tek kural koyucusuydu. O zaman hadi bu ilk bölüme şöyle bir dalalım ve bu güçlü fikrin kökenlerine inelim. Peki bu her şeye muktedir egemenlik fikri nasıl doğdu ve nasıl bu kadar yükseldi? Klasik egemenlik aslında feodal Avrupa'nın kaosundan doğdu. O dönemde güç, lordlar, kilise ve imparatorlar arasında bölünmüştü. İşte krallar bu parçalanmışlığa son verip düzeni sağlamak ve kendi otoritelerini mutlak kılmak için bir araca ihtiyaç duyuyordu. Egemenlik fikri de tam olarak bu ihtiyacın hukuki ve felsefi formülü haline geldi. Bu slaytta asıl ilginç olan şey şu: Egemen devlet hem kendi sınırları içinde hem de dünya sahnesinde adeta oyunun tek kurucusuydu. Yani hukuku yaratan da, uygulayan da, bozan da kendisiydi. Başka hiç kimsenin, hiçbir kurumun söz hakkı yoktu. Ama tabii ki hiçbir fikir ne kadar güçlü olursa olsun sonsuza kadar sorgusuz sualsiz kalamaz, değil mi? İşte tam da bu noktada devletin kendi içinden adeta bir devrim gibi yepyeni bir kavram filizlenmeye başladı. İşte bu slide o büyük fikirler savaşını gözler önüne seriyor. Bir tarafta her şeye gücü yeten sınırsız bir hükümdar fikri. Diğer taraftaysa gücün vatandaşların haklarını korumak için kurallarla, yani anayasayla sınırlandırılması gerektiğini savunan yepyeni bir fikir. Anayasacılık, egemenliğin o mutlak gücüne karşı bireyin özgürlük kalkanı olarak ortaya çıkıyordu. Benjamin Constant'ın şu sözü aslında bu içeriden gelen meydan okumanın ruhunu mükemmel bir şekilde özetliyor. Artık meşruiyetin kaynağı mutlak güç olmak değil, bireysel özgürlükleri koruma kapasitesiydi. Yani güç halktan geliyordu ve yine halkın haklarıyla sınırlı olmak zorundaydı.
Tam da egemenlik içeriden bu şekilde sorgulanırken bir de ne oldu dersiniz? Ulus devletin o sağlam sanılan duvarları bu sefer de dışarıdan sarsılmaya başladı. Çünkü dünya küçülüyor, sınırlar anlamını yitiriyordu. Küreselleşme sahneye bir sürü yeni oyuncu çıkardı. Uluslararası örgütler, mahkemeler, dev şirketler, sivil toplum kuruluşları. Bu yeni oyuncular sınırların ötesinde faaliyet gösteriyor, kendi kurallarını koyuyor ve en güçlü devletlerin bile görmezden gelemeyeceği bir etki yaratıyordu. Artık devletler dünya sahnesinde tek başına değildi. Peki, hem içeriden hem de dışarıdan gelen bu iki cepheli meydan okumadan sonra bugün egemenlik neye benziyor? Gelin şimdi gücün bu tamamen dönüşmüş yepyeni resmine hep birlikte bakalım.
Bu tablo aslında bütün hikayeyi tek bir karede özetliyor. O eski, mutlak, bölünemez ve kimseye hesap vermeyen egemenin nasıl ehlileştirildiğini, bölündüğünü ve hesap verir hale getirildiğini net bir şekilde görüyoruz. Güç artık sınırsız değil, tam tersine. Hem içeriden anayasalarla hem de dışarıdan uluslararası hukukla denetim altında.
Bütün bunlar size soyut bir siyaset teorisi gibi gelebilir ama inanın bana bu dönüşümün sizin, benim, hepimizin günlük hayatına çok ama çok somut etkileri var. Peki bu üç çıkarım sizin için ne anlama geliyor? Birincisi, haklarınızın anayasayla korunması sayesinde bugün düşüncelerinizi özgürce ifade edebiliyor, haksızlığa uğradığınızda devlete karşı dava açabiliyorsunuz. İkincisi, küresel bir vatandaş olarak cebinizdeki telefonun güvenlik standartlarından yediğiniz yemeğin sağlığa uygunluğuna kadar pek çok şey uluslararası kurallarla belirleniyor. Ve üçüncüsü, gücün bu kadar karmaşık ve paylaşımlı olması aslında bir güvence. Çünkü güç ne kadar çok aktör arasında dağılırsa tek bir merkezin keyfi davranma ihtimali de o kadar azalır. Kısacası egemenliğin bu uzun yolculuğu sayesinde artık mutlak bir gücün tebaası değil, hakları hem anayasalarla hem de uluslararası hukukla korunan modern dünyanın vatandaşlarıyız.
Bir düşünelim. İklim değişikliği, küresel salgınlar, ekonomik krizler gibi sınır tanımayan sorunlarla yüzleşirken, bir ülkenin tek başına son sözü söylemesi artık ne kadar anlamlı? Egemenliğin hikayesi belli ki burada bitmiyor. Aksine, belki de en heyecanlı bölümü daha yeni başlıyor. Bu hikayenin bir sonraki sayfasını neyin dolduracağını ise zaman ve hepimiz birlikte belirleyeceğiz.